Duydunuz, çoğunuz duymadınız ama yine tekrarlarız.
Ba beş yüz sene biz burada.
Evet, bin üç yüz seksen dokuz senesindeki bir şey, birinci Murat'ın şehit olduğu yer. Yani tahmin ediyorlar. Tahmin ediyorlar burada olduğunu. Çünkü bu ova büyük ova. Gördüğünüz Obiliç ovasında bu tarafta şehit olduğuna inanıyorlar ve iç organları buraya defnediyorlar. Ondan sonra Bursa'ya, buyurun.
Pardon, bir şey sorayım. Bedeni nerede ki iç organlar burada?
Bursa'da, Bursa'da.
Bursa'ya taşıyor bedeni, organları da buraya.
Bursa'da. Şimdi doğal olarak o dönemde hava sıcak olduğu için kokmasın diye temizliyorlar.
Ha, kokmasın diye, kokmasın diye. Anladım.
Temizliyorlar. E, şeyin iç organlarını çıkartıyorlar. Buraya defnediyorlar. Naaşı, bedeni şeydedir.
Ha.
Bursa'ya buradan, Bursa'ya buradan götürüyorlar.
Teşekkür ederim.
Ba iç organ kan burada, ucuz Bursa.
Hemen Bursa, evet, onu da onu şey yaptı. Vücut Bursa'da şeyde. Naaşı Bursa'da. Sonra Yıldırım Beyazıt tahta geliyor. Yani bazı rivayetlere göre bu karadut ağacı beş yüz altı yüz senede bir şeyde geçmişi vardır, bir tarihi vardır.
Bir ağaç değil.
Birkaç sene öncesine kadar meyvesini de veriyordu. Meyvesini de veriyordu ama sonra kurumaya başladı.
Artık yapraklar da ufalmış.
Sonra Bursa'dan uzmanlar buraya geldi.
Menopoza girdi, bitti. Meyve yok.
İlaçladılar, bir şey yaptılar ama meyvesini artık vermiyor. Hatta şey, e, türbeden iç organları buraya defnedilmeden önce de bu dut ağacının burada olduğunu söylüyorlar. Yıldırım Beyazıt rivayete göre, rivayete göre Yıldırım Beyazıt tahta geçtiği zaman yıldırım çarpıyor ve bu bunu ikiye ayırıyor. Görüyor musunuz nasıl olduğunu? Bu bir rivayettir. Rivayet. Evet, rivayettir. Ondan sonra dedik iki kez restorasyondan, büyük restorasyondan geliyor. Birinci bin sekiz yüz, bin altı yüz altmış senesi Melek Ahmet Paşa döneminde, ikinci Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz elli dört senesinde e, Hurşit Paşa mıydı? Evet. Hurşit Paşa döneminde buraya geldiğinde emir veriyor onun beraatı ile. Diyor ki burada Özbekistan'dan, Buhara'dan birini buraya göndereceksiniz. E, kimi en uygun görüyorlar? Hacı Ali Buhara'dan, Özbekistan'dan buraya buraya geliyor.
Evet, bu.
Hacı Ali'nin mezarı bakın buradadır.
En peşin türbedar.
Ve ilk türbeler olan buraya atıyorlar. Bin akçeyle maaşla diyorlar ki seni görevlendireceğiz burada. Ne yapacaksın? Türbenin bakımını yapacaksın ve bin sekiz yüz elli dört senesinden bu yana kadar hep nesilden nesile gelen türbedar aileleri vardır. Son türbedar da Saniye ablamız. Kendisi Boşnak'tır, Sancak bölgesinden. Benim hemşeridir Saniye abla. Ama buraya Arnavut'a evleniyor. Biraz dilleri dilini de karışıyor.
Dili Arnavut.
Ya, ya yapma yapma şimdi. Türkiye mi?
Aa, nerede Arnavut?
Kızıyorlar böyle de. Bak Türk.
Uzbekistan.
Yok yok. Şey. Evli evli dedim, evli.
Ama bak ne de.
Evet.
Ben, ben Arnavutça iki laf fazla bilmem.
Ben dokunuyorum sadece. Evet tamam.
Benim eşi o vakit ne geldi evli Çelebi ne yaptı ziyaret Melek Ahmet Paşa. Bir familya Uzbekistan Buhara gelmiş. Hep devam dede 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 onun için bize soyadı Türbedarı.
bin dokuz yüz altmış beş sene türbe değildi devletle, o vakit Yugoslavya devlet aldı ama Osmanlı vakti şimdi burada hep Türkiye devam etti. Şimdi burada kontrol TİKA.
TİKA.
iki bin beş sene Diyanet Vakıfı temizlik yaptı. Güzel oldu, harabat idi ama kimin tarihi, kim burada inşallah daha güzel.
Timan nedir?
Allah'a dua edeyim.
Açılımı?
Koruy Türkiye,
Nasıl?
Timan açılımı nedir?
koruy ümmet Muhammed'e aleyhisselam ve selim. Türkiye güzel, biz burada güzel.
Ha.
Neyi sordunuz?
Devlet tarihi Türkiye, Avrupa, Balkan kim
Timan açılımı nedir? TİKA'nın mı? Ha,
TİKA'nın.
burada, hem
ha, TİKAN pardon.
Ha TİKA'nın mı? Şimdi söyle.
İslam tarihi.
Şimdi şöyle.
Bu dede şehit kaldı İslam için, getirdi kültüra, camileri, yolunu, temizlik bıraktı, din, iman bıraktı.
Türkiye
Gezesen Balkan, gezesen Avrupa, Osmanlı tarihi var.
şöyle Tik.
Dünyada, dünyada en uzun Osmanlı çubuğu Sultan Selim'in çubuğu. Dedesi o Sultan Murat Gazi Osman o vakit ne yaptı Osmanlı dinastiju, onun şehir Konya. Ama Mongoli kao Muslimani bili su kalabalık, zahmet yapmış ama onun yerini giymemiş. Gazi Orhan, babası o Sultan Murat'a o vakit çitavi Balkan Evropa.
Evet.
Pa Allahu elhamdülillah şimdi dedenin torunu geliyor, ziyaretçi geliyor.
Şimdi Türkiye
Bu gerçek burada bin dokuz yüz on iki sene Osmanlı'ya ki vermiş Balkan, seksen sene yavaş yavaş bu gerçek asker, polis, biznes, ziyaretçi olur güzel.
Türkiye tekrardan buraya gelin.
<laughs>
Evet. Şimdi TİKA'nın kuruluşunu sordunuz. Bu ilk önce şey Başbakanlığa bağlıydı TİKA. Nedir? O Balkanlarda, yani bütün dünyada ama ilk önce Balkanlarda Osmanlı'dan kalan bütün tarihi eserleri kendi koruması altına aldı. Türbler, hanlar, hamamlar, camiler. Çünkü bunlar ne yaptılar? Ya sanat galerine dönüştürdüler, ya yıktılar, ya yakmaya başladılar. Ondan sonra TİKA kuruldu. iki bin, Balkanlar için iki bin üç senesi tarihi. Buraya şeyde, merkezleri Saraybosna'daydı TİKA'nın. Ondan sonra projeleri götürüyorsun. Dedi ki biz Osmanlı eserlerini koruma altına alıyoruz. İlk de Balkanlar için sorumlu olan, müdürü olan ya da sorumlusu olan, biliyor musunuz kimdi? Dün de söyledim, unuttunuz. Ha?
Hakan Fidan.
Dün söyledim.
<laughs>
Hakan Fidan'dı.
Hakan Fidan.
Hakan Fidan da ondan sonra MİT'e geçti. Ondan sonra MİT'e geçti. Şimdi TİKA her yerde var. Nerede?
TİKA'nın açılımı Türk İş Koordinasyon Kalkınma Koordinasyonu.
Şey, Türkiye İş Kalkınma veya Ka- Koordinasyon Ajansı. Türkiye İş Koordinasyon veya Kalkınma Ajansı. Şimdi Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Orada işleri bitti. Şimdi evet. Orada işleri bitti. Şimdi şeyler. Bazı mezarlıkları görüyorsunuz.